Everything shut down.
I'm okay. Kapun kap.
How do you know?
Bro, You want?
I have friends. How are you, bro?
Bu sokakta çok fazla evsiz insan var. Birazdan onları göreceksiniz. Tabii önce burada güzel ablalarımızdan sonra. Önce cenneti gösterip sonra cehennemi yaşatacağız. Abi polis geldi. Daha fazla oynayamazsınız dedi. Yasakmış burada.
At goal? Your ball cannot goal.
1-1. Segol. Polis geldi işte. Burada yasak dedi, oynayamazsınız. Çimlerde oynayamazsınız falan dedi. Biz de iyi dedik, tamam. Şimdi gidiyoruz. Aha da bu abi. Savadi kap. Bisikletiyle geziyor parkta. Parklarda böyle şey var abi. Açık hava. Gym merkezi var, böyle fitness merkezi. Spor yapmak isteyenler geliyor buraya. Bütün malzemeler var. Böyle free bir şekilde sporlarını da yapıyorlar. Bu abi de bizi takip ediyor <laughs> galiba. Parkta sigara içilmez. Ama su atılabilir. <laughs>
Free bike.
Free bike.
It's officer bike.
<laughs> Böyle göl falan var abi burada. Gölde şeyler var. Lizardlar. Kocaman lizard, komodo ejderi. Falan filan böyle bir park yani abi. Evet, sonunda topumuz suya kaçtı abi. <laughs>
I went outside.
Other way ha? Nemo. Nemo. Kapun kap. Kapun kap. Thank you so much. Kalk.
Evet arkadaşlar, şu anda komodo ejderine sadece birkaç adım uzaklıktayım. Dilini çıkarttı gördünüz. Kendisi şu anda yaklaşık 1,5 metre. Beni mi yiyeceksin lan? Ha? Yer misin beni? Gel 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 gel. And from here another one. Come. <laughs>
You are nasty boy.
Tayland'ın her yeri arkadaşlar böyle göletlerde komodo dragonlarıyla dolu. Çok fazla balık da var. Bu parkın dışı şu an acayip sıcak ama parkta bir serinlik var. Çünkü burayı suluyorlar devamlı. O yüzden ben de bu parkı seviyorum abi. Ara sıra geliyorum buraya böyle. Burada çok fazla balık da var ama şu anda yok. Oh, stay there. No, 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 you can't come here. Go. Buraya gelemezsin. Hayır. Security.
<laughs> No.
<laughs>
Security. There's a pigeon on the way.
Birkaç tane de sincap görürsem sincap göstereyim size de. Şu anda göremedim hiç. Aa, arkadaşlar şurada banyan ağacı. Do you know bro banyan? Banyan tree. Like this.
Beautiful.
Yeah.
Oh, this one's beautiful as well.
Yeah. What is that?
Syzygium cumini. Mitaceae.
Oh shit. You can't play. <laughs>
Come running.
Sawadee krap.
Sawadee krap.
You can't record. <laughs>
Can't be. Please die.
You can't say sawadee krap. <laughs>
Cannot talk. Shit, man. You say you have to take shit here. Here he said, no, you cannot have grass.
Arkadaşlar bu parkta her şey yasak. O yüzden onlarla dalga geçiyoruz. Yok yürümek yasak, yok bisiklete binmek yasak, top oynamak yasak. Arkadaş kapatın gidin o zaman <laughs> park.
Cannot walk, the sign says.
<laughs> Neyse, şimdi parkın dışına gidip orada top oynamaya devam etmeye çalışacağız. Taylandlı bir çift.
Date.
Date. Arkadaşlar, buranın adı Grand Palace. Böyle boylu boyunca uzanan Tayland'ın, Bangkok'un daha doğrusu en meşhur temple'larından birisi. Ben içine hiç girmedim çünkü içeriye girmek için 500 baht istiyorlar abi. Çok meraklı değilim böyle temple memple olaylarına. O yüzden içeriye hiç girmeyi düşünmedim, yeltenmedim bile. From there. Okay. Oy.
Okay, you play.
Topumuz yola kaçtı.
Good shot, man. 3 points. Switch. Thank you, bro. Unstoppable, this man.
They are eating. Otobüsün içinde yemek yiyerek şehir turu yapıyorlar abi. Yemekli şehir turu. ขอบคุณครับ.
Evet arkadaşlar, bir sincap gördüm sonunda. Kaçma lan. Bu köşeyi döner dönmez Bangkok'un evsizlerini göreceğiz. Bu sokakta çok fazla evsiz insan var. Birazdan onları göreceksiniz. Tabii önce burada güzel ablalarımızdan sonra. Önce cenneti gösterip sonra cehennemi yaşatacağız. Burası evsizlerin olduğu cadde. Çok sayıda evsiz Taylandlı insan bu caddede, bu sokakta yaşıyor. Devlet ve halk bunlara yardım ediyorlar. Yemek konusunda, yiyecek ve içecek konusunda. Kimisi dileniyor, parasını kazanıyor o şekilde. Aslında Covid'den önce burada hiç evsiz yokmuş abi. Herkesin işi gücü varmış. Ama Covid'le birlikte kral halkıyla çok fazla ilgilenmediği için Covid'le birlikte birçok kişi işini kaybetmiş, evini kaybetmiş. Bangkok turizmle geçinen bir ülke. Covid döneminde de hiç turist ağırlayamadığı için bu insanlar para kazanamayıp sokaklara düşmüşler. Ama ve lakin hiçbir tehlikeleri yok. Kendi hallerindeler. Bazen böyle elini uzatıp para istediği oluyor ama hani böyle bir kavgacı, ne bileyim tehlikeli bir yanları yok. Bizim İstanbul belki daha da tehlikelidir diyebilirim buradan. Yani şu kaldırımlarda gördüğünüz birçok kişi evsiz abi. Zaten buradaki kokuyu size anlatamam yani. Şuralara falan, şöyle şuralara falan genelde sanırım işiyorlar. Tuvaletlerini yapıyorlar. Çok ağır bir sidik kokusu var. Smell is pee. Can you feel?
I can smell you.
<laughs> Bazıları buranın tehlikeli olduğunu düşünüyor. Bu insanlardan korkuyor ama kesinlikle tehlikeli değiller abi. Böyle insanlar yardım ediyor birbirlerine burada. Parası olan insanlar genelde buradaki insanlara yemek dağıtıyorlar. Hayır işlemek için. Karşıdan bir tane monk geliyor, kavun çili amcamız. Gördüğünüz gibi burası evsizler sokağı. Burada abilerimiz dama oynuyorlar. Belki de parasını oynuyorlardır, kim bilir. Gün boyu buradalar bunlar böyle. Güvenlik de var burada. Belki de burada güvenlik olduğu için herhangi bir şey yapamıyorlar. Onu da bilmiyorum. Ama kendinizi eğer buraya gelirseniz güvende hissedebilirsiniz. İnsanlar burada yaşıyorlar abi. Hayatları burada yani. Ne hissediyorlar, nasıl bir ruh halindeler hiç bilmiyorum. Burada yaşamak nasıldır? Hani birilerinden devamlı yemek, yiyecek alarak, yiyecek bekleyerek. Do you wanna play, man? Hey. Kapun kap. <laughs> Bye bye. Bye bye. Bye bye.
มาจำหน่ายกันในราคาถูกเลยนะพี่นะ ลูกละ10 บาทนะพี่จ๋าลูกละ10 บาทสนใจโบกมือจากกวักมือเรียก มากันเลยจ้ะพี่จ๋าวันนี้นะพี่นะเรามีมะพร้าวน้ำหอมบ้านแถวเฮียสดเปิดหัวนะจ๊ะพี่จ๋าลูกใหญ่ๆไซส์จัมโบ้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าการันตีเนื้อขาวโบ้น้ำหวานเจี๊ยบ มาจำหน่ายกันในราคาถูกเลยนะพี่นะลูกละ10 บาทนะพี่จ๋าลูกละ10 บาทสนใจโบกมือจากกวักมือเรียกและมาดูมาชิมมาซื้อกันก่อนได้นะจ๊ะพี่จ๋า
Wine Bu yol Khaosan Road dedikleri meşhur yol. Khaosan Caddesi. Gündüzleri alışveriş, geceleri de eğlencenin dibine vurulduğu cadde burası abi.
Bu cadde böyle ot satan yerler var abi. Cannabis shop ve birçok pırlanta, mücevher, küpe, bileklik, hani bunun gibi şöyle şeyler bulabileceğiniz bir cadde. Ama bugün pazartesi olduğu için birçok yer kapalı. Tayland'da, Tayland genelinde abi pazartesi günleri böyle büyük yerler değil de küçük esnaf falan fistan genelde kapatıyorlar dükkanlarını. Tatil yapıyorlar. Çünkü hafta sonunu yoğun geçiriyorlar. Turizm ağırlıklı çalıştığı için bütün her yer yani. Hafta sonunu ağırlıklı para kazanarak geçirip pazartesi günü tatil yapıyorlar abi. Aklınızda bulunsun Tayland'a gelirseniz. <coughs>
I see news.
Ah,
They have everything shut down.
Okay.
ขอบคุณครับ.
And you from?
France.
Parlez français, parlez Enfin, Germany.
Man. It's for you.
Germany.
Germany. We.
I know
I will give you all.
Germany, no Germany, Germany. I know
It's one. One for me.
I know this one.
<laughs>
Chelsea.
Ah, you have.
Nice
Minglaba.
I'm okay. ขอบคุณครับ.
How do you know Chelsea?
Bro, You want?
I have friends.
Hi.
How are you, bro? What's this?
Go Bangkok.
Ah, wait. I'm okay. Look, look. You lost this one.
Bangkok. No, I
I'm okay. I'm okay. Thank you.
Thank you.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ.
Food eating in the street.
Already too much, too many times, too many. Already, thank you, thank you.
In the Manjare and eat and sleep.
Ah.
I don't want, bro. I don't want. Thank you.
Yeah. You play in a kickball.